Arkadaşlar merhaba, Ben Edebiyat'a hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Keyifli, çok güzel bir konuyla karşınızdayım. Sözcüklerin kökenlerine bakacağız. Köken bilimi etimoloji olarak adlandırılıyor. Buna kısaca köken bilgisi diyoruz. Sözcüklerin kökenlerini, ne zaman ortaya çıktıklarını, ses ve anlam bakımından nasıl bir değişim ve dönüşüm gösterdiklerini araştıran bilim dalına etimoloji yani köken bilgisi diyoruz. Kelimeler de insanlar gibi arkadaşlar. Onlar da doğuyorlar, büyüyorlar, serpiliyorlar, gelişiyorlar. Çok popüler, çok geniş ölçüde kullanıldığı zaman dilimleri var ama bazıları zaman içerisinde hayatımızdan çekiliyor. Başka sözcüklere yer açıyorlar. Bu konu T Y T'de, Ö A B T'de, K P S S'de ve okul derslerinde karşımıza çıkıyor. Fakat en önemlisi pek tabi bu kelimelerin hepsini dilimizde, günlük hayatımızda kullanıyoruz. Kullandığımız bu sözcüklerin hangi dilden geldiğini veya nasıl bir evrim geçirdiğini bilmek de bizim hakkımız. iki yüz elliye yakın kelime var arkadaşlar. Bu kelimelerin köklerine ve değişim süreçlerine bakalım. İlk sözcüğümüz abi. Bu sözcük atta ve bey sözcüklerinin birleşmesinden oluşmuş. Atabey şeklinde olmuş ve abi şekline dönüşmüştür. Bunu kök olarak abi şeklinde alıyoruz sevgili arkadaşlar. Artık etimolojisine inmiyoruz çünkü unutulmuş bu. Abla sözcüğü de atta ve bula sözcüklerinin birleşmesinden zaman içerisinde çok evrim geçirmiş ve abla şekline dönmüş bir sözcüğümüzdür. Açı sözcüğünün kökü açmaktır. Açmaktan açı sözcüğü ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Fiil köklü bir sözcüğümüzdür. Adak sözcüğü ad sözcüğünden isim soylu bir sözcüktür. Adamak ve adak kelimesi ortaya çıkmıştır. Demek ki bu kelimenin kökü addır. Anahtar kelimesine bakıyoruz. Bu Rumca bir sözcüktür. Anoektar şeklinde. Tabi Rumca'da nasıl telaffuz edildiğini bilmiyorum. Fakat zamanla dilimize yerleşip anahtar şeklini almıştır. Anılar sözcüğüne bakalım. Anmak sözcüğünden anı ve üzerine bir çokluk eki almıştır. Kelimenin kökü anmaktır, fiil kökü. Ara sözcüğü arga sözcüğünden, arka sözcüğünden türemiştir. Bu sözcüğün üzerindeki K sesinin, G sesinin düştüğünü ve ara sözcüğünün ortaya çıktığını görüyoruz. Arkadaş sözcüğü arka ve daş sözcüklerinin birleşmesiyle oluşmuş arkadaşlar. Arkayı tutan, arkayı koruyan gibi bir anlam buradan çıkarabiliriz. Diğer bir sözcüğümüz artı sözcüğü. Artı sözcüğü artmak fiilinden türemiş. Artmaktan artı olmuş, fiilden isim. Artmak, artırmak ve artırmak isim fiil ekini almıştır. Ayak sözcüğü ise atmak kelimesinden geliyor arkadaşlar. İleriye doğru atıldığı için atmak sözcüğünden atak ve zaman içerisinde bu sözcüğün ayak şekline dönüştüğünü görüyoruz. Bu sözcüğümüz fiil kökenli bir sözcük. Ayna kelimesi Farsçadan dilimize geçmiş. Ayine, göstergeç yani insanı gösteren anlamında kullanılan bir sözcükmüş. Farsça bir kelime.
Ayraç sözcüğüne bakıyoruz. Bu sözcüğümüz Türkçe bir sözcük. Ayırmak sözcüğünden türemiş fiil kökenli bir sözcük ve aç yapım ekini almış, ayraç şekline gelmiş. Ayırmak sözcüğü ıl yapım ekini aldığı zaman ı ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Burada bir ünlü düşmesinin olduğunu söyleyebiliriz. Bağlantı sözcüğünün kökü bağ, isim soylu bir sözcük. Bağdan bağlamak, bağlamak, daha sonra ise bağlantı şeklini almıştır diyebiliriz. Basın kelimesi basmak fiilinden geliyor. Yani bazı kağıtların üstüne yazılar basma eyleminden geliyor. Fiil kökenli bir sözcüktür. Basmaktan basın isim soylu bir sözcük türemiştir. Diğer bir kelimemiz başak. Baş sözcüğünden geliyor arkadaşlar. Bu isim soylu bir sözcüktür. Baştan ak yapım ekini alarak başak şekline evrilmiştir. Başlamak sözcüğü baş isim kökünden geliyor. Baştan başlamak ve görülen geçmiş zaman ekini üstüne almış. Batı sözcüğü batmak fiilinden geliyor. Batmaktan batı, ı yapım ekini alarak isimleşmiştir. Bayrak sözcüğü batıraktan geliyor. Batırmak fiilinden geliyor aslında arkadaşlar. Batmaktan batırmak, batırmaktan batırak, zaman içerisinde buradaki T sesinin Y'ye döndüğünü, I sesinin düştüğünü ve G sesinin K'ye döndüğünü görüyoruz. Bayrak sözcüğünün kökeni batırmaktan geliyor, batmaktan geliyor. Bayram sözcüğü yine Türkçe bir sözcük. Badram, bayram şeklinde bir evrilmiş ve günümüze bayram şeklinde ulaşmıştır. Bekçi sözcüğü bek kelimesinden geliyor. Bek, pek, sağlam sözcüğünün Türkiye Türkçesinde cc ekiyle türetilmesiyle oluşmuş bir sözcüğü. Demek ki bek kuvvetli anlamında, sağlam anlamında kullanılan bir sözcük. Bek sözcüğü üstüne cc yapım ekini almış ve bir meslek adı olmuş arkadaşlar. Bekçi sözcüğü bek kelimesinden geliyor. Belli sözcüğü Türkçe bir sözcük, belgülük şeklinde kullanılıyor ve zaman içerisinde evrilerek ve zaman içerisinde bazı seslerin düşmesiyle bugün belli şeklinde kullanılıyor. Bu sözcük soru olarak karşımıza çıktığı zaman belli şeklinde kök olarak alın. Çünkü artık belgülük şekli unutulmuş. Bencil sözcüğü benden geliyor. Ben isim soylu bir sözcüktür. Bencil, cil yapım ekini ve sonra lik yapım ekini almıştır. Bencil sözcüğünün kökü bendir. Kendi benini düşünen anlamında. Benimsemek sözcüğüne bakalım. Bu sözcüğün kökü de yine ben sözcüğüdür. İsim soylu bir sözcüktür. Daha sonra benimsemek fiil olmuştur. İmse yapım ekini almıştır. Görülen geçmiş zaman eki ve şahıs eki almıştır. Benimsemek sözcüğünün kökü ben. Benzemek sözcüğü menizden görünüş, suret, çehre. Beniz suret demek, çehre demek, yüz demek arkadaşlar. Benzemek sözcüğü meniz yani beniz sözcüğünden geliyor. Beniz isim soylu bir sözcüktür. Beslemek sözcüğü besi sözcüğünden geliyor. Besilemek şeklini almıştır. Burada bir ünlü düşmesinin olduğunu görüyoruz.
Bıçak sözcüğü bıçmaktan yani biçmekten geliyor. Fiil soylu bir sözcük. Daha sonra ek yapım ekini alarak bıçak, biçek şeklinde söyleniyor, kullanılıyor günümüz Türkçesinde. Biçim sözcüğüne bakıyoruz. Bu kelimenin kökü biçmek arkadaşlar. Biçmekten biçim şeklini almış. Bile sözcüğü de Türkçe bir sözcüktür. Bir ve ile sözcüklerinin birleşmesiyle oluşmuş. Burada R harfinin ve İ harfinin zaman içerisinde aşındığını ve düştüğünü görüyoruz. Bilezik sözcüğü ilginç bir sözcük, Türkçe bir sözcüktür. Bilek yüzükü şeklinde söylenen bir sözcükmüş eskiden, fakat zaman içerisinde evrilerek bilezik şeklini almış. Biriktirmek sözcüğü de yine Türkçe bir sözcük. Bir sözcüğünden geliyor. Birden birikmek, birikmekten biriktirmek şeklini almış. Bitki sözcüğüyle devam edelim. Bitmek fiil kökünden türeyen sözcük üstüne ki yapım ekini almış. Bomba sözcüğü ilginç arkadaşlar. Bunun yansıma bir sözcük olduğunu, Türkçe bir sözcük olduğunu biliyordum. Fakat bu İtalyanca bir sözcükmüş. İtalyanca bomba, patlayıcı düzenek sözcüğünden alıntı bir kelimeymiş. Boşlukta sözcüğüne bakıyoruz. Bu Türkçe bir sözcük. Boştan boşluk, lık lik yapım ekini almış. Daha sonra bulunma halekini almış üstüne. Bölge sözcüğü de Türkçe bir sözcüktür. Bölmekten bölge, G G yapım ekini üstüne almış. Burada sözcüğüne bakalım. Türkçe bir sözcük. Bu ve ara sözcüklerinin bir araya gelmesi ve üstüne bir hal eki almasıyla oluşmuş. Demek ki bu sözcüğümüz birleşik bir sözcük. Bu arada, burada şekline zaman içerisinde dönmüş. Buyruk sözcüğü Türkçe bir sözcük, buyurmaktan yani fiil kökünden türemiş ve üstüne bir uk yapım ekini almış. Burada bir ünlü harfin düştüğünü görüyoruz buyruk şeklini alırken. Büyük sözcüğü bedük sözcüğünden türediğini görüyoruz eski kaynaklarda ve bu sözcüğün daha sonra büyümekten büyük şeklini aldığını görüyoruz. Cızırtı sözcüğü yansıma bir sözcük. Cız sesinden doğuyor. Cızdan cızırdamak, cızırdamaktan cızırtı. Yansıma soylu sözcüklerimizin kökü isim soylu sözcüklerdir. Cız sözcüğü isim soylu bir sözcük. Cumartesi sözcüğü birleşik bir sözcük. Cuma Arapça bir sözcüktür. Erte sözcüğü Türkçe bir sözcüktür. Böylece iki sözcüğün birleşmesiyle cumartesi sözcüğü ortaya çıkmış. Çamaşır sözcüğü Farsça bir sözcük arkadaşlar. Çame, şur, giysi yıkayan, çamaşırcı anlamına geliyormuş. Farsçadan alıntı bir kelime. Çarşaf sözcüğü Farsça bir kelime, yani İran dilinden alınma. Çadar şap, şep gece demek arkadaşlar.
Çağdar, çadır, örtü anlamına geliyor. Gece örtüsü anlamına gelen iki kelimenin birleşmesinden oluşmuş bir sözcük dilimizde çarşaf şeklinde söyleniyor. Çatal sözcüğü Türkçe bir sözcükmüş. Çatmaktan çatal. Çatmak bir fiil kökü arkadaşlar. Bir araya getirmek anlamında kullanılıyor. Hani tüfek çatmak veya iki şeyi karşılıklı çatmak anlamında, bitiştirmek anlamında kullanılıyor. Çatmaktan çatal anlamlı değil mi arkadaşlar? Ne kadar güzel bir kelime. Çatmak sözcüğünden çatal sözcüğü meydana gelmiş. Çatmak sözcüğü de arkadaşlar yine çatal sözcüğüyle aynı kökten geliyor. Çatmaktan çatı fiil kökünden türemiştir. Çekimli sözcüğüne bakalım. Türkçe bir sözcük. Çekmekten çekim, daha sonra li yapım ekini almış ve çekimli şeklini almıştır. Çevremiz sözcüğüne baktığımız zaman bu sözcüğün de Türkçe bir sözcük olduğunu görüyoruz. Evet, çevirmekten çevre sözcüğü oluşmuş. Bunu duyduğu zaman arkadaşlarım biraz garipsiyor. Etrafımızı çevreleyen bizim çevremizdir arkadaşlar. Çevirmek sözcüğünden çevre. Burada bir ünlü düşmesi meydana gelmiş. Daha sonra üstüne iyelik eki almıştır. Çift sözcüğü Farsça bir sözcükmüş. Eş, iki şeyin biri anlamına geliyormuş. Farsça'da çift şeklinde kullanılıyormuş. Fakat dilimizde bugün çift şeklinde kullanılan, işlek olarak kullanılan bir sözcük. Çoğaldı sözcüğüne bakalım. Bu sözcük Türkçe bir sözcük. Çok sözcüğünden al yapım ekini almış, çoğalmak şekline gelmiş. Tabii ki buradaki K sesinin yumuşayarak G'ye döndüğünü söyleyebiliriz. Burada bir ses olayı meydana gelmiş. Üstüne D D görülen geçmiş zaman ekini almış. Çözümlemek sözcüğüne bakalım. Türkçe bir sözcük. Çözmekten çözüm, çözümden çözümlemek fiil kökünden türemiş bir sözcük. Değerli sözcüğü değmekten geliyor ve sözcüğün kökü fiil kökü. Değmekten değer isim yapmış, değerden değerli isimden yine isim yapmıştır. Dergi sözcüğü de ilginç. Dermekten dergi, farklı yazıların derilerek, seçilerek bir araya getirilmesine dergi diyoruz arkadaşlar. Onun için dermek kökünden dergi sözcüğünün türediğini söyleyebiliriz. Fiil kökenli bir sözcüğümüz.